Ve TÜRKİYE GÜNE KAYYUM HABERLERİYLE UYANDI. İçişleri Bakanlığı DEM Parti yönetimindeki Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne, Batman Belediyesi'ne ve Şanlıurfa'nın Halfeti Belediyesi'ne kayyum atadığını açıkladı. Sabah saatlerinde gelen o haber 3 şehirde tansiyonu yükseltti. CHP lideri Özgür Özel İstanbul'daki programını iptal ederek Mardin'e gitti.
Mardin, Batman ve Halfeti Belediyesi'ne kayyum atandı. Günün en sıcak gelişmesi o adreslerde tansiyonu yükseltti. 3 belediye başkanının görevden alınmasına, silahlı terör örgütüne üye olma suçundan aldıkları cezalar ve süren davalar gerekçe gösterildi.
Belediye başkanlıkları hiçbir kimsenin suç işleyeceği bir özgürlük alanı değildir arkadaşlar.
Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ün yerine Mardin Valisi Tuncay Akkoyun, Batman Belediye Başkanı Gülistan Sönük yerine Batman Valisi Ekrem Canalp ve Halfeti Belediye Başkanı Mehmet Karayılan'ın yerine Halfeti Kaymakamı Hakan Başoğlu kayyum olarak atandı. O karar sonrası belediyelere girmek isteyen DEM Partililerle polis arasında arbede yaşandı. Batman ve Mardin'de kayyum kararını protesto edenlerle polis karşı karşıya geldi. İki şehirdeki gerilim uzun süre devam etti.
Yasal düzlemde, hukuk düzeni içerisinde uygulamalar devam edecektir, ediyor.
Demokrasi mücadelesi vereceğiz. Bunun için illa da eşitlik, illa da kardeşlik, illa da barış demeye geldim.
CHP lideri Özgür Özel İstanbul'daydı. İlk mesajı uyarıyorum, söz bitmek üzeredir. Bu kötülükle mücadele etmek için ne gerekiyorsa o yapılacaktır olmuştu. Mardin'e giderek Ahmet Türk'le buluştu.
Ahmet Türk'e gelince duracaksın. Ahmet Türk kayyum atanacak belediye değil.
DEM Parti'dense asla boyun eğmeyeceğiz, mücadeleden asla geri durmayacağız açıklaması gelirken Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu yarın için olağanüstü toplantı çağrısı yaptı. Halkın iradesine müdahale ne hukuken ne de siyaseten haklı gösterilemez dedi.